Bir dakikada ışıltılı, güzel, bakımlı ve şık gözüken bir cilt istiyor musunuz? O zaman bu video tam sizin için. Herkese merhaba, ben Kamila, kanalıma hoş geldiniz. Ve başlayalım. Uygulama için bize sadece iki tane arkadaşlar gerekiyor. Fondöten ve sıvı highlighter. Şöyle bir şey. Şimdi biz fondöten ve highlighter karıştıracağız. Fondötenimi alıyorum ve karıştırıyoruz ve sürmeye başladım. Ben bu sonuca bayılıyorum çünkü bakın, kimse asla anlamaz ben burada highlighter kullandım. Yüzüm acayip doğal parlatıyor. Boyumuzu da unutmayalım. Bence mükemmel bir sonuç. Bu videoda ben fondöten ve highlighter miktarı yaklaşık aynı kullandım. Ama siz daha fazla parlatmak veya daha az parlatmak istiyorsanız o zaman highlighter'ın miktarı kendinize göre değiştirebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı oldu. Bir sonraki videoda mutlaka görüşelim. Herkese iyi günler.